Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fener'e yerli aşı gündeme de çok uygun bir başlık atmış Fotomaç, Fener'e yerli aşı diyerek Löw, Gallardo, Sarri derken Fenerbahçe'nin başına geçen Emre Belözoğlu 9 puan değerindeki ilk maçını kazandı. Kadıköy'deki şanssızlık virüsünü yok etti. Emre Amade, Milliyet Gazetesi'nin spor sayfası böyle değerlendirmiş. Kadıköy'de haftalardır yüzü gülmeyen Sarı Lacivertli ekip ligin dibine demir atan Denizlispor karşısında hem kazanamama serisini noktaladı hem de lider Beşiktaş'la takipçisi Galatasaray'ın 3 puan bıraktığı haftada büyük vurgun yaptı. Ev sahibi suskun golcüsü Samatta ile galibiyeti kaptı, ikinci sıraya çıktı. Fener ateşi yaktı. Sabah gazetesinin spor sayfasındaki değerlendirme bu şekilde. Kanarya Emre Belözoğlu yönetimindeki ilk maçında Denizlispor'u devirip zirve yarışında ben de varım dedi. Galatasaray'ı geçip ikinci sıraya yükselen Kanarya lider Beşiktaş'la puan farkını 2'ye indirdi.
Emre Belözoğlu gelecek sezon gol makinesi getiriyor. İşte transfer listesi. Fenerbahçe sezonu mutlak şampiyonluk parolasıyla başladı. Sezon başında transfer ettiği Papiss Cisse, Mbwana Samatta ve Mame Thiam beklenenin altında kaldı. Özellikle kanat ve orta saha oyuncularının skor katkısıyla şampiyonluk yarışına tutunabilen Fenerbahçe gelecek sezon tartışılmayacak bir golcü almak istiyor. Bu kapsamda çalışmalarını sürdüren Emre Belözoğlu listesini belirledi. Gelecek sezonda Sarı Lacivertlerde hoca belirsizliği sürerken yönetimin elini güçlendirecek transferler yapılacak. Bonservisi satış yapmaya da hazırlanan Fenerbahçe, Altay Bayındır, Ozan Tufan veya Attila Szalai'den birini gönderip transfer bütçesi açmayı planlıyor. Buradan gelecek bütçenin büyük bir kısmı forvete ayrılacak. Emre Belözoğlu önderliğinde transfer çalışmalarını sürdüren Kanarya'nın listesi belli oldu. Listenin ilk sırasında Edin Dzeko bulunuyor. İtalya Serie A ekiplerinden Roma forması giyen Edin Dzeko uzun süredir Fenerbahçe'nin gündeminde. 35 yaşındaki golcünün bir yıl daha sözleşmesi bulunmasıyla beraber kariyerinin son transferini Fenerbahçe'ye yapabilir. Sarı lacivertler devre arasında Bosnalı golcüyle görüşmüş ancak beklenen yüksek maaş ve imza parası sebebiyle el sıkışmamıştı. Yaz transfer döneminde yıldız isim ve kulübüyle yeniden masaya oturulacak ve bu yüksek ücretlerin düşürülmesi talep edilecek. Yıldız forvet bu sezon Roma formasıyla 28 maçta 10 gol 2 asist kaydetti. Listenin ikinci sırasında Dzeko olmazsa Marega. Fenerbahçe ile uzun süredir adı geçen bir diğer isim ise Moussa Marega. Sezon sonu Porto Kulübü ile sözleşmesi bitecek olan yıldız oyuncunun peşinde Avrupa'nın dev kulüpleri de bulunuyor. Bu sezon etkili bir performans sergileyen 29 yaşındaki forvet kulübüyle yeni sözleşme için masaya oturmuş ancak taraflar anlaşma sağlayamamıştı. Bu gelişmenin ardından yeniden harekete geçen Fenerbahçe yönetimi bu kez bu transferi bitirmek istiyor.
Önde gelen sitelerden Transfermarkt'ta da oyuncunun yeni kulübü için en güçlü adayın Fenerbahçe olduğu belirtilirken bu transferin gerçekleşme oranı ise %58 olarak görülmüş. Bu sezon Porto formasıyla 38 maça çıkan Mali Yıldız 11 gol 5 asist kaydetti. Bu iki isim olmazsa son ihtimal Batshuayi. Fenerbahçe bu iki yıldızı bitiremezse Michy Batshuayi için Premier Lig ekibi Crystal Palace'ın kapısını çalacak. Chelsea'nin oyuncusu olan ancak bu sezon kiralık olarak Crystal Palace forması giyen Belçikalı golcü sezon sonu serbest kalıyor. Bu sezon Crystal Palace formasıyla etkisiz kalan 27 yaşındaki santrafor 16 maçta 1 gol 2 asist kaydedebildi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç koronavirüse yakalandı. Fenerbahçe Kulübü Başkan Ali Koç'un koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Başkanımız Ali Koç'un dün gerçekleştirilen Covid-19 testi pozitif sonuç vermiştir. Başkanımızın sağlık durumu iyi olup izolasyon ve tedavi süreçlerine evinde devam edilmektedir. Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu dönemi nasıl başladı? Fenerbahçe Futbolu A takım direktörü Emre Belözoğlu, Sarı Lacivert takımın başında çıktığı ilk maçta galibiyet sevinci yaşadı. Sezon başından bu yana Sarı Lacivertlerin sportif direktörünü yapan Belözoğlu, 25 Mart'ta da teknik direktör Erol Bulut ile yolların ayrılmasının ardından takımın başına getirilmişti. Fenerbahçe iç sahada 65 gün sonra galibiyet elde ederek moral buldu. Ülker Stadı'nda son galibiyetini 30 Ocak'ta 1-0'lık skorla Çaykur Rizespor karşısında alan Fenerbahçe böylece sahasında 4 maç sonra 3 puanın sahibi oldu. Bu sezon iç sahada yaşadığı mağlubiyetlerle dikkat çeken Fenerbahçe, Ülker Stadı'nda çıktığı son 4 lig müsabakasında 3 mağlubiyet ve 1 beraberlik yaşamıştı. Fenerbahçe'nin Tanzanyalı milli futbolcusu Mbwana Samatta sarı lacivert formayla 70 gün sonra fileleri havalandırdı. Sezon başında büyük umutlarla transfer edilen ancak sergilediği performansla beklentilerin altında kalan Samatta son olarak Süper Lig'in 21. haftasında 25 Ocak'ta Fenerbahçe'nin Heskablo Kayserispor'un 3-0 yendiği maçta skor tabelasını değiştirmişti. Tanzanyalı oyuncu böylece 10'u Süper Lig, 1'i Türkiye Kupası olmak üzere 11 karşılaşma sonra gol sevinci yaşadı. Samatta bu sezon Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda gol sayısını 6'ya çıkardı. Denizlispor karşısında 7 şut pası veren Caner Erkin ise bu sezon Fenerbahçe formasıyla bir maçta en yüksek sayıya ulaşan oyuncu oldu. Samatta'nın golünden sonra Fenerbahçeli futbolcular ve kulübe büyük sevinç yaşadı. Samatta 70 gün sonra attığı golün sevincini hocasına sarılarak kutladı. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın kaybettiği haftada sahadan 3 puanla ayrılarak büyük bir fırsatı değerlendirmiş oldu. Sarı lacivertler Galatasaray'ın 1 puan önüne geçerken Beşiktaş ile puan farkını da 2'ye indirdi. İrfan Can Kahveci'nin iptal edilen golündeki sevinci olay oldu. Maçın ikinci yarısında Sarı lacivertler İrfan Can Kahveci ile ikinci golü buldu. İptal edilen golde İrfan Can Kahveci'nin sevinci ise çok konuşulacak cinsten oldu. Transfer sürecinde kahve göndermelerinin yapıldığı oyuncu gol sevincini de bu şekilde kutladı.